Zeus, Shiva, Thor, Enki. Binlerce yıl boyunca antik mitoloji tanrıları göklerden gelip insanlara tarımı, bilimi, medeniyeti öğreten ve hatta bizzat insanı kendi suretinden yaratan varlıklar olarak lanse etmiştir. Tarihi dikkatli incelediğimizde her dönem kendi inancına göre gökten inen veya göğe yeniden dönen tanrılar, melekler ve hatta kutsal insanları bile görmemiz mümkün. Hepsinde ortak olan özellik ise bu iniş ve çıkış anlarında betimlenen kör edici ışıklar, gök gürlemesi benzeri sesler, ateş ve dumandır. Ve hepsinin geldikleri yer ise o zaman insanlar için en ulaşılmaz ve büyülü yer olan yıldızlardır. Peki gerçekte bu üstün yetilere sahip, zamanın insanlarını şok eden teknolojileri olan göksel varlıklar nelerdi? Dönemin insanlarının hayal güçleri ve inançları ile yarattıkları kurgusal varlıklar mıydı? Yoksa ele geçen son arkeolojik bulgulara ve antik metinlerin çevirilerine dayanarak insan dediğimiz varlığı bile kendi iş güçleri için genetik olarak tasarlayıp yaratan uzaylılar mıydı? Gelin gerçekleri birlikte bulalım. Çanakkale, Türkiye. Neredeyse son yüz elli senedir bu şehir arkeologlar tarafından oldukça önemli bir yer olmuştur. Arkasında yatan sebep ise meşhur İlyada destanına geçen efsanevi şehir olan Troya şehrinin burada olduğunu düşünülmesiydi. bin dokuz yüz altmış sekizde amatör arkeolog Hendrik Schirmer, destanda geçen Truva Savaşı'nın olduğu yeri bulduğunu iddia eder. Milattan önce sekizinci yüzyılda yazılmış bu destan bize bölgede yaşanan büyük bir savaştan bahseder. Yıllar boyunca pek çok bilim insanı ve eğitimci bu olayın sadece destanlarda geçen hayal ürünü bir savaş olduğunu iddia etmiştir. Lakin Schumann onları dinlemez ve efsanelerde geçen antik şehri tüm ihtişamıyla ortaya çıkarır. Bu keşfin akademi üzerindeki etkisi büyük olur ve akıllarda şu olasılığı getirir. Destanda geçen bu olay gerçekse o zaman diğer destanlarda ve mitlerde geçen hikayelerde gerçek olabilir mi? Antik mitolojide geçen tanrılar ve tanrıçalar gerçekten yaşamış olabilirler mi? Ve eğer öyleyse nereden geldiler ve şu an neredeler? Yunanistan'dayız. Her yıl binlerce turist ve ziyaretçi günümüzden binlerce yıl önce tanrıları onurlandırmak için yapılmış antik harabeleri ziyaret etmekteler. Nekropolis, Delphi Tapınağı, Parthenon, Apollon Tapınağı, tüm bu antik yerler binlerce yıl önce dünyayı yönetmiş kudretli varlıklar adına yapılmış eserler. Yunan mitolojisine ve destanlarına baktığımızda uğruna tapınaklar yapılan bu tanrılar ile ilgili bazı ortak detaylar görürüz. Bu varlıkların bir insana göre çok daha büyük, heybetli, daha güzel ve özellikle göklerden inerken çeşitli araçlarla indikleri ve hemen hemen hepsinin özel güçleri olan bazı spesifik aletleri olduğu gözümüze çarpar. İlk başta çoğu kişi bu tasvirlerin sadece Yunanlıların hayal gücüyle ilgili olduğunu düşünse de yeni yapılan arkeolojik kazılar sayesinde şunu anladık.
Bu varlıklar sadece Yunan mitolojisinde değil, hemen hemen antik çağa ait bütün kültürlerde benzer şekilde yer etmişlerdir. Bu kültürlerin arasında hem binlerce kilometre mesafe ve daha da ilginci neredeyse binlerce yıl fark olmasına rağmen hepsi benzer varlıkları sadece farklı isimlerle inanç ve kültürlerine eklemişler. Bütün bunlar bir tesadüf olabilir mi? Yoksa tüm bu gökten gelen tanrılar aslında aynı kişileri mi refere etmekte? Yolculuğumuz bizi bilinen ilk medeniyet olan Antik Sümer'e götürüyor. Milattan önce dört bin civarı kurulmuş bu medeniyet bize bu göksel tanrılar hakkında çok detaylı bilgiler vermekte ve hatta zamanında onlarla birlikte yaşadıklarını anlatmaktadırlar. Sümerler bu göklerden gelen tanrılara Anunnaki demişler. Bunun tam bir çevirisini yaparsak Anunnaki kelimesi göksel varlık olan An ve Ki'den gelen kraliyet soyu demektir. Daha sonra kendi iş yüklerini azaltmak için insanoğlunu kendi suretlerinden yarattıklarını söylerler. Evet, biz sizi kendi suretimizden yarattık lafı aslında ilk kez İbrahimi dinlerden neredeyse beş bin yıl önce Sümer mitolojisinde uzaylı bir ırkın insanı kendi suretinden yarattığı şeklinde oldukça detaylı bir şekilde anlatılır. Destanın bir bölümünü size okumak isterim. Hiçliğin kalbinde kili karıştır. İyi ve soylu tasarımcılar kili şekillendirecek. Nammu, uzuvları var edeceksin. Ninmah senin üstün olarak çalışacak. Tanrıçalarım şekillendirme esnasında senin yanında olacaklar. Yeni doğacak olanın kaderi ve görünüşü tanrılara bağlanacak. İşte bu insan. Bu çeviride ilk satırdaki kil kavramının aslında genetik kod olduğunu ama dönemin Sümerlerinde bunu açıklayabilecek bir kelime dahi olmadığı için yaratıcı öz olarak kil dedikleri düşünülmektedir. Enuma Eliş destanında ise şöyle bir bölüm var. Kilde yani D N A'da insan ve tanrı birbirine bağlanacak. Ruh ve beden bir tanrıdan olgunlaşacak. Böylece ebediyete kadar bu kan bağı sağlanmış olacak. Şaşırtıcı değil mi? Bütün tek tanrılı dinlerin kutsal kitaplarında Tanrı'nın insanı kendi suretinden yarattığı ya da kendi elleriyle yarattığı ve içine ruhunu üflediği betimlenir. Ama baktığınızda bu olayın daha teknik olarak detaylıca anlatımını binlerce yıl önce yazılmış metinlerde görürsünüz. Zaten biraz mantıklı düşünürseniz insanı kendi suretinden yaratan bir tanrının da insanımsı bir varlık olması lazım değil mi? Halbuki biz inancımızda ilah dediğimiz tek tanrıyı hiçbir şekli, cinsiyeti olmayan sonsuz kudretli bir varlık olarak tasvir ederiz. Konu hakkında daha detaylı araştırma yapmak isterseniz Kur'an'da neden bazı ayetlerde ben, biz, o gibi kavramlar kullanıldığını inceleyebilirsiniz. Olaya bu bakış açısıyla baktığınızda pek çok sorunuza cevap alırsınız. Sadece bu da değil. Bahsettiğimiz Sümer medeniyeti teleskobun icadından binlerce yıl önce güneş sistemindeki tüm gezegenleri kategorize etmiş, mevsimsel döngüleri, yıldızların hareketlerini ve hatta dünyanın nasıl oluştuğunu detaylı bir biçimde kayıt altına almış bir medeniyet. Düşündüğümüzde o devirde bunları hesaplamalarının hiçbir mantıklı açıklaması yok. Ama gelin görün ki gerçek önümüzde durmakta.
Sadece yaratılış da değil. Sümerliler tanrıları için yaptıkları evlere zigurat demiştir. Ve buralara tanrıların hoşuna gidecek yiyecek ve içecekleri nasıl hazırlayıp götürdüklerini, eğer tanrılar sunulanları sevmezse onlara nasıl kızdığını, insanlara tarımı, şehirleşmeyi nasıl öğrettiklerini, tanrılar için nerelerden nasıl altın çıkardıklarını ve hatta insanı hasta eden ama tanrıların kullandığı mavi taşın yani uranyumun bile nasıl çıkarıldığını detaylıca anlatmışlardır. Tüm bu bilgilere keşfedilen ve çevirisi yapılan on binlerce Sümer tabletlerinde internetten ve konu hakkında uzman olan kişilerin kitaplarından erişebilirsiniz. Biz yolculuğumuza devam edelim. Yunanistan'dayız. Kutsal Olimpos Dağı. Mitolojide Yunan tanrılarının evi olarak adlandırılan bu dağda tanrılar yarattıkları insanları izlerler ve kaderlerini belirlerler. Destan ve hikayeleri incelediğimizde Olimpos Dağı'nın tepesinde bulunan tanrıların altından ve gümüşten yapılma aynı elmasa benzeyen parlak ışıklarla aydınlanmış yüce evinden bahsedildiğini görürüz. Bu göz kamaştırıcı evde Zeus'un önderliğinde on iki adet ana tanrı ve tanrıça yaşamaktadır. Ve hepsinin özel bir takım yetenekleri, daha doğrusu silahları mevcuttur. Odisey ve İlyada gibi destanları incelediğimizde bu silahları daha detaylı görürüz. Mesela tanrıların lideri Zeus elinde yıldırım silahı olarak betimlenen bir şimşek tutar. Bu öyle güçlü bir silahtır ki Zeus kızdığında bununla isterse koca bir şehri bile yok edebilir. Benzer şekilde Zeus'un kardeşi olan denizler ve su tanrısı Poseidon'un da üç başlıklı bir mızrağı vardır. Destanlara göre Poseidon bu silahla tsunamiler ve kasırgalar yaratabilirdi. Ama belki de aralarında Yunanlar için en önemli olan tanrı Apollon idi. Göklerde uçan arabasıyla tasvir edilen Apollon, Yunanlılara inşaat tekniklerini, astronomiyi ve sanatı öğretmiştir. Yüzlerce yıl sonra Roma İmparatorluğu Avrupa ve Akdeniz'de hüküm sürmeye başladığında antik Yunanlar gibi göksel tanrılarına şükranları sunmaya devam ederler. Aynı varlıklar tarihte bir kez daha farklı isimlerle anılmaya başlar. Mesela Sümerler'de Enlil, Yunanlar'da Zeus olan varlık, Romalılar tarafından Jüpiter olarak adlandırılır. Aynı şekilde Sümerler'de suların tanrısı Enki, Yunanlar'da denizin tanrısı Poseidon olarak adlandırılırken Roma'da Neptün olarak adlandırılmıştır. Aynı bu örneklerde olduğu gibi tarihte kademe kademe geriye gittiğimizde bu varlıkların sadece isimlerinin değiştiğini ama refere ettikleri kişilerin aynı kişiler olarak kaldığını görürsünüz. Roma, Yunan, Mısır, Sümer hiç fark etmez. Bu göksel varlıklar hep aynıdır. Günümüzde bazı akademisyenler bunun yıllar içerisinde bölgede gerçekleşen ticaret akımlarıyla korunduğunu söylerler. Ama bu iddia bir kez daha bölgeyle en ufak bağlantısı bile olmayan Güney Amerika ve Asya medeniyetlerinin mitolojileri incelendiğinde suya düşer.
Aynı varlıklar farklı isimler ile yine benzer şekilde göklerden gelip insanları eğitirken karşımıza çıkarlar. Yunan mitolojisinde belirli dönemlerde Apollon'un ateşler saçan uçan atlı arabasına binerek dünyanın çeşitli yerlerine gidip Yunanlar dışında diğer topluluklara da öğretmenlik yaptığı söylenir. Bu bölgelerden bir tanesi de destanda güneşin hiç batmadığı yer olarak adlandırılan Kuzey Kutup Dairesi'nde bulunan kadim şehir Hyperborea'dır. Hyperborea efsaneye göre binlerce yıl önce tufan öncesi dönemlerde tanrılar tarafından inşa edilmiş Mu ve Atlantis medeniyeti gibi gelişmiş bir medeniyettir. Dikkat ederseniz konunun derinliklerine inildikçe birbirinden bağımsızmış gibi gözüken onlarca tarihi teorinin aslında nasıl bağlı olduklarını anlıyoruz ve yolculuğumuz sona ermekten daha çok uzak. Güney Amerika'nın kadim medeniyetlerinden birisi olan Maya topraklarındayız. Astronomi, taş işçiliği, şehirleşme ve tarım konusunda çok çok ileri seviyede olan bu medeniyetin efsanelerini incelediğimizde karşımıza Tanrı Kukulkan çıkar. Efsaneye göre yeryüzü büyük bir felaketle karşılaşıp birçok ülke sular altında kaldıktan sonra Maya ülkesine doğudaki denizden bilge bir tanrı gelmiş. Hem de küreksiz bir gemiyle. Mayaların ataları yıldızlar ve dünya ile ilgili bilgileri, bina ve tapınak yapımı ile ilgili bilgileri hep bu bilgeden öğrenmişler. Onu getiren gemi de biçiminden ötürü uzun boynunu ufka çevirmiş, tüylü, ateş saçan bir yılana benzetilmiştir. Bu tasvir aklınıza sanırım biraz önce bahsettiğim bir kişiyi getirmiştir. Uçan, ateşler saçan, atlı arabasıyla insanlara öğretmenlik yapan Apollo. Mitolojik evi olan Yunanistan'dan binlerce kilometre uzakta aynı şekilde Güney Amerikalı insanlara öğretmenlik yapıyor. Tanrıların kullandığı araçların benzerliği konusuna geri dönersek, bize bu konuda belki de en detaylı bilgiyi veren iki medeniyet karşımıza çıkar. Antik Norslar ve Hindular. Norse mitolojisine Marvel filmlerinden pek çoğunuz aşina olabilir. Thor'un çekici, Odin'in mızrağı, Gökkuşağı geçidi gibi filmlerde gördüğünüz her şey aslında Norse mitolojisinden kopyalanmıştır. Mesela aynı Zeus'un yıldırım silahı gibi Thor da aynı şekilde yıldırımlara hükmeden kutsal çekiç Mjolnir'i kullanır. Odin'in mızrağının asla hedefini şaşırmadığı ve durdurulamaz bir güç yarattığı betimlenir. Gökkuşağı geçidiyle tanrılar bu dünyadan başka alemlere her şeyi saniyeler içerisinde götürüp getirebildikleri destanlarda anlatılmıştır. Benzer şekilde Hindu efsaneleri olan Mahabharata, Bhagavad Gita, Ramayana gibi destanlarda tanrıların kendi aralarında ya da düşmanlarına karşı kullandıkları inanılmaz güçleri olan silahlardan bahsedilir. Mesela Rama'nın durdurulamaz ve düştüğü yerde nükleer bir bombanın etkisini yaratan oku Brahmastra, Shiva'nın aynı Poseidon'unkine benzeyen üç başlı mızrağı, Vishnu'nun etkilediği herkesi uykuya daldıran silah gibi yüzlerce aletin kim tarafından kullanıldığı ve ne etki yarattığı çok detaylı bir şekilde yazmaktadır. Bununla da bitmez. Destanlarda tanrıların evi olan ve havada asılı durarak resmedilmiş gökyüzü evlerinden bahsedilir. Binlerce yıl öncesinin insanların bu tarz cihazları anlamasının tabii ki de hiçbir imkanı yoktu.
Ve gördükleri şeyleri mecburen doğal oluşumlarla ifade etmek zorunda kalmışlardır. Biz bu destanları günümüzde gelişmiş teknolojimiz ve algımız ile okuduğumuzda aslında karşımıza hiç de yabancısı olmadığımız teknolojiler çıkmakta. Mesela Rama'nın durdurulamaz ateş saçan ve düştüğü yerlerin olmadığını zannedersiniz. Ama aslında insanlar kutsal kitapları okumak yerine onları evlerinin bir köşesinde sakladıkları için bunları bilmezler. Öncelikle Musevilerin kutsal kitabı Tevrat ile başlayalım. Tevrat'ta karşımıza Enok isimli gizemli bir peygamber çıkar. Ki kendisi Kur'an'da da Hazreti İdris olarak anılır. Daha eski çağlardaki Tevrat'ta Enok peygamberin çok daha detaylı anlatıldığı bir bölüm olmasına rağmen birinci Konstantin zamanında bu bölümler insanları dinden çıkarabileceği gerekçesiyle Yeni Ahit'ten çıkarılmıştır. Sanırım arkasında yatan esas sebebi tahmin ediyorsunuzdur. Tevrat'tan ve Yeni Ahit'ten çıkarılan koca bir Enok bölümünden geriye şu satırlar kalmıştır. Tanrı onu ateşler saçan bir araba ile yanına aldı. Ateşler saçan araba bir kez daha karşımızda. İncil'e geldiğimizde ise Ezekiel peygamberin hikayesi ve yaşadığı durumu tarif edişi gerçekten sıra dışıdır. Göklerin yarılıp ateşler saçan ve dönen amber renkli ve dokulu, bu arada Yahudiler amber kelimesini metalik objeler içinde kullanırlar, unutmayın. Bir aracın Ezekiel'in önüne indiği ve tozların ve dumanların arasından araçtan dört adet varlığın indiği söylenir. İncil'de bu varlıklar dört kanatlı, dört başlı ve vücutları cilalanmış bir bronz gibi betimlenir. Hikayesinin devamında Ezekiel bizlere bu canlılar tarafından araca bindirildiğini, göklerde dolaştırıldığını, daha da öte dünya dışı yerlere götürüldüğünü ve nihayetinde geleceğe dair görüler gördüğünü anlatır. Benzer bir hikaye İslam dünyasında da vardır. Ona da birazdan geliyorum. Peki Ezekiel'i alıp göklerde dolaştırıp ona gelecekten bilgiler veren bu varlıklar kimlerdi? Ezekiel bu varlıkları insana benzeyen ama başlarında farklı hayvan yüzlerine benzeyen şeyler olduğunu betimler. Unutmayın, günümüzden iki bin altı yüz sene önce yaşamış bir insanın teknolojiyi anlatmaya çalışırken yaşayacağı zorluğu bir düşünün. Ezekiel elinden geldiğince bize belki de en eski ve en detaylı uzaylı kaçırma vakasını anlatmıştır ve hatta onu bu şekilde resmetmiştir. Anlatımına göre bu araç tekerlekler içinde tekerleğe benzeyen, ateşler saçan ve içi ışıktan yapılmış gibi olan bir araçtır. İslam'a geldiğimizde ise benzer hikayeler birkaç farklı şekilde karşımıza çıkar. Hazreti Muhammed'in Hira mağarasında ışıktan bir varlık olarak nitelendirdiği Cebrail ile görüşmesini hatırlayın. Hatta Miraç olayı olarak anlatılan şey neredeyse birebir Ezekiel peygamberin yaşadığı olayın aynısıdır. Peygamber Cebrail ile birlikte Burak olarak isimlendirilen bir bineğe bindiğini söyler. Burak kelimesinin anlamı Allah'a yaklaştıran demektir ve Arapça şimşek, parlamak ve ışıldamak anlamlarına gelen berk kelimesinden türetilmiştir. Bir kez daha karşımıza parlayan, ışıldayan ve uçan bir araç çıktı. Tesadüf mü? Videoyu buraya kadar izlediyseniz artık tesadüf diye bir şey olmadığını anlamışsınızdır.
Cebrail ve Hazreti Muhammed bu araç ile yüksek hızlarda dünyada seyahat ederler ve akabinde araç yükselerek peygamberi Allah katına kadar çıkarır. İslam'da bunların dışında Kur'an'da da dünya dışı varlıklara dair bilgiler bulabilirsiniz. Cinler ve melekler gibi. Burada cin kelimesinin buralardan olmayan yabancılar anlamına geldiğini ve melek kelimesinin gökten inen kutsal elçi, malikler, krallar anlamına geldiğini unutmayın. Ama işleri daha da detaylandıran bir sure var. Yıldız anlamına gelen Necm suresi. Surede İslam öncesi Lat, Uza ve Menat'a tapan kişilere uyarılar yapılarak o varlıklara tapınarak günahlarından kurtulamayacakları, çünkü hem bu varlıkların hem de bu varlıkların evi sayılıp kutsal olarak tapınılan Sirius yıldızının da Rabbinin Allah olduğu Müslümanlara hatırlatılır. İşte bu çok önemli bir nokta. Çoğu kişi Lat, Uza, Menat'ı sadece o dönemin Kabe'sinde bulunan sıradan üç tane taştan oyma put zannedebilir. Lakin put kelimesi Tanrı'yı sembolize eden idol demektir. Yani taptıkları taş değil, o taşın sembolize ettiği gerçek bir varlıktı. Lat olarak tapınılan varlık Yunan mitolojisindeki tanrıça Athena'dır. Ki onun Sümer inancındaki ismi yönetici Anunnakilerden birisi olan İnanna'dır. Uza ise tarihte karşımıza Afrodit ve ilginç bir şekilde yine Sümer tanrıçası İnanna olarak çıkar. Aynı şekilde Menat da tarihte geriye gittiğimizde köken olarak Sümerli Anunnaki İnanna'dır. Yani o dönemler Allah'ın kızları olarak tapınılan bu üç put aslında aynı varlıktır. İşte binlerce yıl içerisinde sadece tek bir ana karakterin bile kültürlerden dinlere değişe değişe nasıl üç farklı kişiye dönüşebileceğini görmüş oldunuz. Ve Kur'an bize binlerce yıldır ilah olarak tapınılan bu Anunnakilerin de Rabbinin el ilah olan Rab olduğunu söyler. Yani günümüzde pek çoğumuzun bildiği ismiyle Allah olan varlık olduğunu söyler. Tarihin ve mitolojinin derinliklerine inmeye devam ediyoruz. Ve bu sefer karşımıza göksel tanrılar ve insanlarla olan ilişkileri çıkıyor. Aranızda mitoloji sevenler varsa bu ilişkilerin genel olarak neyi kapsadığını anlamışlardır. Romantik ilişkiler. Antik destanlar gökten gelen tanrıların insanlarla yaşadıkları cinsel ilişkilerle doludur. Bu ilişkiler sonrasında karşımıza tanrının çocukları, yarı tanrılar ve nefilim denilen varlıklar çıkar. Bir kez daha karşımızda tanrılar olarak lanse edilen ama insani dürtülerle ve temel olarak şehvetle hareket eden sıradan varlıklar var. Sonuçta bütün evreni yaratan bir varlığın ihtiras ve şehvet yüzünden insan kadınlarına musallat olacağını düşünmek dahi saçma. Bu ilişkiler sonrasında doğan çocuklar normal bir insana göre daha üstün meziyetlere sahip, daha zeki ve daha güçlü olarak tasvir edilerek bu kana mensup kişilerin yönetici sınıftan oldukları iddia edilmiştir. İşte tam da bu sebepten ötürü binlerce yıldır firavunlardan tutun krallara kadar yönetici sınıftan herkes öyle olmasa bile kendi soyunun ve kanının bu göksel varlıklardan ve onların yarı tanrı çocuklarından geldiğini düşünerek yönetimde hak iddia etmişlerdir. Hatta Tevrat'ı okuduysanız İsrailoğullarının kendilerinin bu soydan geldiğini nasıl lanse ettiklerini görürsünüz.
Binlerce yıl içerisinde bu öyle sapkın bir hal almıştır ki monarşi dönemi Avrupa'sında bazı kraliyet ya da elit ailelerin sırf inançlarına göre bu safkan soyu bozulmasın diye akraba evlilikleri yapmalarına neden olmuştur. Demin örneğini verdiğim Yahudilerin de kendi ırkları dışında kimseyle evlenmemelerinin altında yatan sebep de tam olarak budur. Gerçi bu günümüzde bozulmaya başladı ama tutucu bir Yahudi ailesiyseniz kendi soyunuzun dışında Yahudi olmayan birisiyle evlenemezsiniz. Videomuzun sonuna gelirken binlerce yıl önce Anunnaki dediğimiz göklerden gelen bir ırkın kendi angarya işlerini yapmak için insanları oluşturmalarından sonra ortaya çıkan inanç ve kültürün günümüzdeki inanç sistemlerini ve kültürleri bile nasıl etkilediğini az çok anlamışsınızdır. Tabii ki demin verdiğim insanın yaratılış örneği Sümer mitlerinde geçen bir örnek olduğu için verildi. Bu yüzde yüz kanıtlanmış bir şey değil. En son değineceğim konu ise bu varlıkların neden bir anda gezegenden çekip gittikleri. Öyle ki zamanında bölgesel yönetimler için Anunnakilerin çocukları birbiriyle çok ciddi savaşlar yapmışlar. Bu konuyu özetlemem gerekecek çünkü başlı başına bir video konusu. Biraz önce bahsettiğim gibi Anunnakiler bu dünyada çok çok uzun zaman yaşamışlardır ve doğal olarak onların da çocukları ve torunları olmaya ve bu soylarını çeşitli bölgelerdeki insan gruplarını kontrol etmeleri için gezegene dağıtmışlardır. Fakat alt soy Anunnakiler zamanla daha fazla güç hırsı ile birbirlerinin bölgelerinde hak iddia etmek için savaşmaya başlarlar. Ve bu yıkıcı savaşın sonucu olarak Orta Doğu bölgesi neredeyse yaşanmaz bir hal alır ve milyonlarca insan ölür. Bunun üzerine Anunnakilerin lideri Anu, tüm Anunnakilerin dünyadan çekilmesini ve gezegenin insanlara bırakılmasını emreder. Ve binlerce yıldır aramızda olan bu tanrı uzaylılar hızlı bir şekilde insanların hayatlarından çıkarlar. Akabinde yavaş yavaş medeniyetler yeniden kurulur, kendinin bu kutsal soydan geldiğini iddia edenler yönetici sınıfı oluşturur ve tanrıların adetlerini kendi çaplarında sürdürmeye başlarlar. Eskisi gibi tanrılarından komut almamaya başlayan insanlar onları kızdırdıkları için gittiklerini sanarak her köşe başına sunaklar ve tapınaklar yapmaya ve tanrılarıyla iletişim kurmaya çalışırlar. Bu beyhude çabanın sonucu olarak ruhban sınıfı doğmaya başlar ve ne yazık ki zamanla yozlaşarak halkı sömüren kişiler haline dönüşürler. Cahilliğin de zamanla artmasıyla temelde birkaç ana tanrıdan oluşan inanç sistemi artık her şeyi bir tanrı ile özdeşleştirmeye dönüşür. Hasat tanrısı, yağmur tanrısı, çiçek tanrısı, volkan tanrısı gibi açıklayamadıkları tüm doğal döngüleri bir tanrı ile ilişkilendirip bilimsel gelişimden uzaklaşırlar. Ve işte günümüzde gelişen teknoloji ve bilim anlayışımız ile artık bu bağnaz inançların nasıl çökmeye başladığını bizzat görüyorsunuz. Ateşe tapma, puta tapma gibi kavramlar neredeyse kalmadı bile. Güncel rakamlara göre önümüzdeki yüzyıl içerisinde tek tanrılı dini sistemlerin bile gitgide artık yok olacağı öngörülüyor. Lakin inanç insanlar var olduğu sürece devam eder. Tüm bunlar yok olup evrildikten sonra neye dönüşürler? Orasını da zamanla birlikte yaşayıp göreceğiz. En başta dediğim gibi birbiriyle hiç alakası yokmuş gibi gördüğünüz olaylar bile aslında çok sıkı bir şekilde birbirine bağlı. Ve insanlık bu düğümlerin detaylarını artık yavaş yavaş çözmeye başladı.
Aslında bahsettiğim çoğu konular kendi başına birer video konusu. Ama şimdilik böyle kapsamlı bir özet yaparak başlamak istedim. Sıradaki videomda demin bahsettiğim konuları tek tek ele alıp çok daha detaylı bir şekilde sizinle paylaşacağım. Tüm bu soruların cevabı için kanala abone olup takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.